Ben Doçent Doktor Ersoy Kekilli, İnönü Üniversitesi Nükleer Tıp öğretim üyesiyim. Kliniğimizde prostat kanserleri ve nöroendokrin tümörlerin hem tanısı ve hem tedavisinde kullanılmakta olan galyumlu görüntüleme ve lutesyumlu tedavi hizmetleri başlanmış bulunmakta. Bu hizmetler bugüne kadar en yakın Antep'te ve Kayseri'de yapılabilmekteydi. Buna bağlı olarak da hasta nakilleri zorunlu hale gelmekteydi. Bilindiği gibi hastanemiz özellikle organ transplantasyonları ve kanser araştırmaları ve tedavilerinde oldukça iddialı olan ve önemli bir noktada olan merkezimiz. Yeni cihazlarla beraber merkezimizi güçlendirmeye, sadece bölgemizin değil, Türkiye'nin de çok önemli bir kliniği haline getirmeye amaçlamaktayız. Hizmetlerde aksamalar olduğunda, yani hastalar çeşitli merkezlere gittiğinde bu hastaların tedavilerinde de aksamalara ve kopmalara neden olmakta. O nedenle hizmetin devamlılığı ve kalitesi açısından kıymetli bir hizmeti başlatmış olmanın gururunu taşımaktayız. Teşekkür ediyoruz.